Merhaba arkadaşlar. Bugün kartlarla karakterini güçlendir ya da karşı takımı yen oynuyoruz. Ve bugün biz bir tane oyunun içindeyiz. Çok biraz zor mu onu bilmiyorum gerçi. Daha önceden de oynadım bunu. Şuraya atayım. Uzun uçtu şurada. Yenilir. Şimdi karakterimi T-Rex yapacağım. Ondan sonra ejderha. Ondan sonra onu bir güçlendirip örümcek oldu. Direkt yenildim tabi. Şimdi bir reklam geldi arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Bunu atlayayım. Bunu oynardım ama oynama hakkı yok. Yani oynatabiliyor bazen ama bu sefer Şimdi bu tuşa basıp tekrar canlanayım. Şuradan bloklarımızı şunu koyup şöyle yapalım. <laughs> Tamam. Şimdi tekrar zehri alıyorum. Şöyle inelim.
Ne yaptığını anlatmıyorsun bize.
Şu an oyunu oynuyorum ve kartlarla yapıyorum. Ve şu an <laughs> tabii yine direkt yenildim. Arkadaşlar size bir gizem göstereyim mi?
Hı hı.
Tekrar yapayım parayla şunu. Bu herhalde olur onunla. Şuna koyayım. Direkt koydum. Tamam. Tekrar zehir alıyorum. Gizemim çok güçlü. Dur. Tekrar ejderha. Şunları birini donduracağım. Ondan sonra tekrar ejderha yapayım. Ondan sonra böyle yapayım. Ondan sonra şöyle yine örümcek oldu. Gizemi yapamadım ya. Şimdi bu oyunu oynuyorum.